Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, sizlere bugün bu harika bir model hazırladım. Bu modelimin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Bu şekilde bir model oldu. Evet. Hemen ara modelinden devam ediyorum. Evet, kanalıma abone olursanız, videolarımı da beğenirseniz arkadaşlar bana destek olmuş olursunuz. Sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Evet, bu şekilde yaptım. Sonra kirpik oluşturuyorum burayı arkadaşlar. Tepesine çıktım. Daha sonra dibine iniyorum. Tekrar tepeye. Bu kolay bir ara modeli arkadaşlar. Onu tercih ettim bu modelimde de. Kolay olduğu için. Evet, bu şekilde yapılıyor. Daha sonra arkadaşlar buraya zürafa ile devam edip çiçeğimi yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, zürafamı buraya kadar geldim. 4 tanesini buraya bırakıp 4'ünü de geri döneceğim. Çiçeğimin kökünü oluşturmak için oraya bir kürsü yapıyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde size göstererek yaptığım için çok sesli söylemiyorum ama evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyor. Burada 2 kaldı. Buradaki ikinciye giriyorum arkadaşlar. Aynı şekilde girdiğim şekilde geldim. Ama bu sefer devam etmeyeceğim. Bunun üzerine kirpik dolduracağım arkadaşlar. Evet, bir tane oraya küçük kirpik yaptıktan sonra kirpiklerime başlıyorum hemen. Evet.
Bu şekilde 12 tane yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuna kadar yaptım. 12 tane. Daha sonra buraya giriyorum. Aşağıya inmek üzere. Evet, daha sonra diğer boşluğa girip evet. Daha sonra zürafa ile devam edeceğim arkadaşlar. Evet, bu kadar benim için yeterli. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz modelimizin yapımına. Buraya ipimi bağladım ben. Hemen devam ediyorum. Çok minnacık buraya kirpik oluşturdum. Yanına bir tane daha yapacağım. Evet arkadaşlar, iki tane kirpik oluşturdum buraya. Hemen geri ip atarak geliyorum. Evet, buraya bir kere daha girip artırma yapacağım arkadaşlar. Evet. Sonra diğerine geçiyorum hemen. Buraya da artırma yapıyorum hemen. Evet, iki tarafa da artırdım. Daha sonra ip atıyorum buraya. Evet, buraya tekrar artırma yapacağım arkadaşlar. Sonra ortadakine geçiyorum hemen. Daha sonra en kenardakine, onu da oraya artırmayla yapmıştım arkadaşlar. Evet. Buraya tekrar artırma yapıyorum.
Evet. Burada 4 tane oldu şimdi. Tekrar buraya artırma yapıyorum. Evet, sonra devam ediyorum hemen. Evet arkadaşlar. Modelin yapımına devam ediyoruz. Evet, 5 tane oldu arkadaşlar. Bundan sonra artırmayacağım. İpimi buraya atıyorum hemen. Biraz da gergin, çok bol değil. Sonra arkadaşlar artırmadan hemen devam ediyorum. Gördüğünüz gibi buraya döndüm. Bu köşeye de giriyorum arkadaşlar. Evet. Tek giriyorum, artırmıyorum, en başa döndüm hemen. Evet. Hemen devam ediyorum arkadaşlar sıradakine. Evet. Azaldı gördüğünüz gibi. 3 tane kaldı. Tek kalasıya kadar devam edeceğim bu işlemi yapmaya. Evet. İp atıyorum tekrar. Evet arkadaşlar. Burada tek kaldı. O teke de girip iki de doladım ve bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikisini de yaptım. Şimdi hemen kenardaki çiçeğimin kenar çiçeklerine devam edeceğim. Buraya hemen ipimi takıyorum arkadaşlar. İpimi takmamışım.
Evet. Hemen tekrar buraya bir tane kirpik oluşturuyorum. Sonra diğerlerine zürafa işlemiyle devam ediyorum arkadaşlar. Yapımı kolay bir model arkadaşlar. Bu modeli beğenenlere tavsiye edebilirim. Yormaz yani. Yormayan bir model. Evet, geri geliyorum. Buraya tekrar kirpik oluşturuyorum hemen. İp toplandığı zaman ortadakini çekeceğiz. Bazen ip toplanıveriyor. Kirpik yapıyorken oluyor genelde. Evet arkadaşlar. Geri geliyorum. Kirpik yapıyorum hemen. Sonra devam ediyorum. Kirpiğimi yapıyorum tekrar. Evet arkadaşlar. Sonra geri gelip buraya bir tane daha kirpik yapıyorum. Evet. Bura tek galasıya yaptık. Sonra arkadaşlar buradaki her bir gözeneğe girerek aşağıya iniyorum. Evet. Yeşil olan tarafa da iniyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde indim. Daha sonra Buradaki yaptığım çiçeğime geçeceğim arkadaşlar. Sıradakini arıyorum. Evet. Sırada bu. Bunun önce yeşiline giriyorum. Onun etrafına da aynı renkten kontür çekeceğim arkadaşlar. Evet, girdim. Sonra sırayla hemen yanındaki boşluğa girdim. Gözeneğe, diğer gözeneğe geçtim hemen. Evet, bu gözeneklere hep tek tek giriyorum. Sırayla. Evet arkadaşlar. Kaç tane gözenek varsa bu işlem de çok eğlenceli arkadaşlar. Hem de modelimizi güzelleştiriyor. Buraya iki giriyorum arkadaşlar. Köşe dönüyorum burada. Evet. Daha sonra bu tarafını da aynı işlemle tamamlıyorum arkadaşlar. Her bir gözeneğe giriyorum. Evet. En son gözeneğe geldim. Ve aynen dipteki yeşilime giriyorum arkadaşlar tekrar. Ve burada bu modelim tamamlanıyor arkadaşlar bu şekilde. Ben ipimi oradan keseceğim. Gördüğünüz gibi kestim. Bu tarafını tamamladım arkadaşlar. Hemen modelimi çevireceğim. Buradan çeviriyorum arkadaşlar. Hemen buradan ipimi takıyorum. Evet arkadaşlar, bu tarafı da yaptım. Buraya kadar geldim. Bu ikisinin arasını birbirine bağlamak istiyorum ben. Şöyle iyi göstereyim kameramıza. Evet arkadaşlar, bu araya giriyorum.
Burada zürafa işlemi, diğerinin yeşiline. Evet. Bu şekilde kaldırıyorum artık bunu. Kesip son haline bakmak istiyorum oyamın, modelimin. Evet arkadaşlar. Son hali bu şekilde. Ütü falan yok. Tabi burası ters arkadaşlar. Önünü çevirelim hemen. Evet arkadaşlar, modelimin son hali bu şekilde oldu. Güzel bir model. Evet. Kök tarafı kürsüde yapınca daha bir çok şık durdu. Evet. Diğer tarafı ben zürafa üstüne yapmıştım. O çok güzel durmadı gördüğünüz gibi. Ama bu daha iyi durdu. Size bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Yapımını, her aşamasını gösterdim. Evet, şimdi buradaki pıtırcıklarımızı yapacağız arkadaşlar. Ben birazını yaptım. Sizle devam edeceğim. Evet. Ben iplerini sonra kesiyorum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde pıtırcık yapıyorum. Evet. Bu şekilde pıtırcıklarımın yapımı.